Demek İstanbul'dan sıkıldınız.
Evet. Sabah Boran'la da konuştum. O benim işlerimi söyledi ama ben Mardin'den de halledebilirim. En iyisi hepimizin dönmesi olacak.
Mardin'de hep iyi anılarınız var değil mi? Benim yok maalesef. Hep babamın peşindelerdi çünkü. O yüzden biz çarşıya çıkarken bile arkamıza bakardık. Takip ediliyor muyuz diye. O yüzden benim hiç iyi anım yok oralarla ilgili.
Bedirhan doğduğunda Boran'la karar verdik. Oğlumuz o topraklarda büyüyecek, köklerini öğrenecek. Bildiğin sebeplerden dolayı İstanbul'a geldik. Ama şu an burada olmamızı gerektiren hiçbir şey kalmadı. Bir tek Boran'ın terapisi.
Bu önemli bir sebep.
Bir şey soracağım Zeynep. Boran'da bir sorun mu görüyorsun?
Ne gibi?
Tedavi olmasını gerektirecek bir durum. Depresyonda mı? Ya da çok mu şüpheci?
Yo, hayır.
O zaman neden bitirmiyorsun terapiyi?
Dilaver, yakarız yıkarız diye atıp tutuyordun. Ne oldu? Hani?
Sessiz ve derinden gidiyoruz. Esma Hanım, aceleye gelir mi öyle?
Biz sessiz ve derinden gidiyoruz ama Sıla Hanım gayet açıktan gidiyor. Yönetim kurulundaki herkesin istifa dilekçesi şu an elinde.
Biliyoruz. Alsın.
Ne demek alsın? Canı istediği zaman kullanabilir. O zaman ne olur biliyor musun? Geriye bir sen kalıyorsun, bir de ben. Senin başkanlığın da tehlikeye girer. Elimiz kolumuz bağlanır. Onu da yapmak istediği bu değil mi?
Ya duyan da öldük sanacak ha. Ben sana ne diyorum Esma Hanım? Sessiz ve derinden gidiyoruz. Ben senin söylediklerini bilmiyor muyum Esma Hanım? Biliyorum. Bu şirkette sinek uçsa benim haberim oluyor ha. Ama bizim de kendimize göre bir planımız var değil mi? Sen gönlünü ferah tut.
Peki. Ferah tutalım. Ama bizi daha büyük sorunlar bekliyor Dilaver. Benden söylemesi, haberin olsun.
Bazen bazı şeylerin ters gittiğini düşünürsün. Tam olarak adını koyamazsın. Olgunlaşması gerekir. Ya da daha derinine inmen gerekir meselenin. Boran'ın durumu tam olarak bu. O yüzden terapiye devam etmem gerek.
Anladım. Daha önce de söylediğim gibi bu konuyu başka bir doktorla da görüşmek istiyorum.
Başından beri bana güvenmediğini ikimiz de biliyoruz Sıla.
Haklısın. Sana güvenmiyorum.
Hatta peşime adam takıp beni takip ettirecek kadar. Oysa bana sorsaydın merak ettiklerini ben sana anlatabilirdim. Boran bunu bilse nasıl bir tepki verirdi acaba? Hiç düşündün mü?
Hah. İyi insan lafının üstüne gelirmiş. Eşin arıyor. Ama merak etme, ona söylemeyeceğim. Şimdi müsaadenle. Hastamla görüşmem gerek. Özel yani.